Şevki Bey bu mirası Sarp'a bıraktı.
Bana mı?
Sana mı?
Ona mı?
Yalnız bir şartla. Sarp bu mirası ancak evlendiği zaman alabilecek.
Sen Gül'e evlenme teklif etsene Sarp.
Ne?
Ne? Niye bu kadar şaşırdın? Sekiz senedir ona aşık değil misin?
Ne? Demek Sarp yıllardır bizim kıza sevdalıymış ha.
O zaman oldu bu iş.
Ayten Hanım sen dur. Niye ki? Gül toplar. Değil mi kızım?
Sen ne yaptın? Çalıştın mı? Gül'ü empoze ettin mi? Yaza düğün var mı Nermin?
Ahmet, biz bu çocuğu bir an önce evlendirelim.
Ne? Be- belki çocuğun bir sevdiği falan vardır belki.
Ne? Kim?
Kim kim?
Yarından tezi yok. Oğluma kız bakacağım. Maşallah kızıma benim.
Bu hanım kızımız kim?
Yeğenim.
Pek de bir utangaç filan.
Memleketten yeni geldi, alışamadı daha.
Ha bu köylü. Ay ne güzel, organik işte. Yoksa bu Ayten bu kızı ay Sarp'a aa, gelin diye.
Gülümse Yeter yeni bölümüyle Salı akşamı Show T V'de.